Yarın sağlık kontrollerinden geçmesini bekliyoruz Noa Lang'ın. Çünkü Napoli ile birlikte Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'la bir müsabakaya çıkmıştı ve e, o karşılaşmanın son dakikalarında da darbeye bağlı bir sakatlık yaşamıştı Noa Lang. Bu sakatlığın ciddi olup olmadığına dair iki kulüp yetkilileri arasında da bir görüşme gerçekleşti. Galatasaraylı yetkililer herhangi bir ciddi sakatlık durumunun olmadığı bilgisinin ardından bu transferi de finalize etmek için gerekli görüşmeleri gerçekleştirdi. Darbeye bağlı bir sakatlık olduğu için çok uzun sürmesi beklenmiyor Noa Lang'ın. Tabi burada burada Napoli yetkililer de kendi kanat rotasyonlarında bazı sakatlık durumlarının olması, Politano gibi oyuncuların, yıldızların sakatlanması nedeniyle Noa Lang'ı gönderme konusunda tereddütlerini dile getirmişti. Bu ileri bir tarihe ertelenmesi yönünde ayak diretmişti Napoli. Ancak Galatasaray bu transferi bu gece itibariyle bitirdi ve oyuncuyu da İstanbul'a getirmiş vaziyette. Şu anda Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde yaklaşık iki yüz kadar taraftar soğuk havaya, yağmur yağışına rağmen burada bulunuyor diyebiliriz. Onlar da yeni transferlerini büyük bir heyecanla karşılamak için havalimanında bulunuyorlar ve Noa Lang'a da yönelik tezahüratlar da yapıyorlar. Galatasaray bu transfer döneminde orta saha ile birlikte kanat oyuncusu ve şartlar el verdiği takdirde bir de stoper takviyesi gerçekleştirmek istiyor. Bunun da altını çizebiliriz. Şu aşamada bugün tabii bir sıcak gelişme de duyurmuştuk. H T Spor ekranlarından Galatasaray orta saha takviyesi için Trabzonspor'un e, Fildişi Sahilli futbolcusu Olay ile ilgileniyor ve Galatasaray bu konuda bazı resmi adımlar da attı. İki kulüp arasında görüşmeler başkan düzeyinde gerçekleşiyor diyebiliriz şu sıralarda. Galatasaray'ın yaptığı yirmi milyon euro artı Ahmet Kutucu'nun bonservisi şeklindeki teklifi Trabzonspor tarafından reddedilmişti. Galatasaray bu teklifi yirmi beş milyon euro artı Ahmet Kutucu'nun bonservis bedeli olmak üzere revize edecek şekilde olacak şekilde revize etmişti.
Sarı Kırmızıların şu anda yeni transferi Christ Oulai'nin eşyaları da çıkış yapıyor. Önce valizleri geldi. Birazdan da pasaport işlemlerinin ardından Noa Lang'ın kendisi gelecek diyebiliriz. Olay ile ilgili bilgiler aktarıyorduk izleyicilerimiz için. Ona devam etmek istiyorum. Sarı Kırmızılar ile Trabzonspor arasında görüşmeler devam edecek. Bu görüşmeler başkanlar düzeyinde gerçekleşiyor. Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek ve Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan arasında müzakerelerin ilerlediğini ifade edebiliriz. Tabi burada Bordo Mavili Kulübün beklentisinin kırk milyon euro bandında olduğunu da ifade edelim. Bugün Sayın Başkan Ertuğrul Doğan da buna dair bir açıklama gerçekleştirdi. Şu ana kadar iki kulüp arasında herhangi bir anlaşma olmadığını ve şu anda görüşmelerin devam ettiğini, henüz biten bir transfer olmadığına dair birinci ağızdan bilgiyi dile getirdi. Şu anda pasaport işlemleri devam ediyor. Noa Lang'ı Galatasaraylı yetkililer de ailesine karşılamış vaziyette. Biz de en sıcak görüntüleri H T Spor ekranlarından sizlerle buluşturuyoruz. Napoli'den kalkan özel bir uçakla Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'ne inmiş vaziyette Noa Lang. Burada Galatasaraylı yetkililer var, Galatasaraylı taraftarlar var ve çok sayıda valizle geldiğini de ifade edelim, altını çizelim. Galatasaray'ın yeni transferi Noa Lang'ın birden fazla turdur Noa Lang'ın valizlerinin taşındığını, hatta şu anda Noa Lang için tahsis edilen özel araca bu valizlerin sığıp sığmayacağı konusunda bazı çekinceler <laughs> olduğunun da altını çizelim. Oyuncu satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanmıştı ancak biraz da kalıcı olacak gibi duruyor. Burada iki kulüp arasında görüşmelerin zorunlu satın alma maddesiyle devam ettiğine dair bir ifade olduğunu ifade edelim. Ancak Noa Lang şu anda burada İstanbul'da ilk görüntüsü.
Thank you very much. Thank you very much.
Interview just, just how do you feel? How do you feel?
I'm really, I'm really happy to be here. I'm really happy to be here.
What was the most important part for choosing Galatasaray?
Just the how big the club is, uh, the fans on my Instagram. Uh, I think the, the club speaks for itself. It's really big. Yeah. Yeah. Okay.
There was an injury position in Copenhagen game. Uh, it was serious.
I'm standing, no? I'm good. I'm good. I'm good. I'm good.
Did, uh, did you talk to any former or current Galatasaray players?
Uh, no, honestly not, because I lived here when I was young, so I knew already a lot.
Okay, thank you. Welcome again.
Yes, thank you, thank you, thank you.
Noa Lang Galatasaray'ın yeni transferi Napoli ile birlikte Kopenhag müsabakasına çıkmıştı. Orada bir küçük sakatlık yaşamıştı kendisine. Onu da sorduk. Şu anda burada ayaktayım ve herhangi bir sorun yok ifadelerini kullandı. Galatasaraylı taraftarlara atkıyla birlikte ilk mesajını da veriyor Galatasaray'ın yeni transferi. Sarı Kırmızılılar devre arasındaki devre arası transfer dönemindeki suskunluğunu Noah Lang'la birlikte çözmüş vaziyette. Sarı Kırmızılılar burada, Sarı Kırmızılı taraftarların da yoğun bir ilgisi bulunuyor oyuncuya. Üçlü çektirmek adına yoğun güvenlik önlemlerinin de bulunduğunu ifade edelim. Şu anda Noa Lang taraftarıyla birlikte ilk kez buluştu. Üçlü çektiriyor. Sanki bugünleri daha önceden beklemiş gibi, Galatasaray taraftarının karşısına daha önceden çıkmış gibi, üçlüsünü kırk yıllık Galatasaraylıymış gibi çektirdi Noa Lang. Ailesi de şaşkın. Şu sıralarda Noah Lang'ı bekliyorlar ancak yoğun güvenlik önlemleri altında kendisi de şu anda aracına binmek üzere birkaç dakika içerisinde Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden ayrılacak ve konaklayacağı otele doğru geçecek Galatasaray'ın yeni transferi Noa Lang yarın da sağlık kontrollerinden geçecek ve herhangi bir problem bulunmaması, herhangi bir sorunla karşılaşılmaması halinde Galatasaray'a kendisini bağlayacak, sözleşme imzalayacak. Şimdi kameraman arkadaşım Özgür Özcan da en sıcak görüntüleri sizlerle buluşturuyor. Noa Lang Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden ayrılmak üzere. Burada tabii yoğun güvenlik önlemleri olduğunun altını çizelim. Özgür Özcan en sıcak görüntüleri sizlerle buluşturmaya çalışırken Galatasaray taraftarı da burada tezahüratlarını sürdürüyorlar. Bizler Galatasaray'ın yeni transferinin devre arasındaki ilk transferinin geliş görüntülerini an be an olarak H T Spor ekranlarından sizlerle buluşturduk diyerek buradan sözlerimizi noktalayalım.
Çağatay Çelik sana ve kameraman arkadaşımız Özgür Özcan'a teşekkür ediyoruz. Noa Lang Galatasaray için İstanbul'a geliş yaptı. H T Spor ekranlarından izlediniz.